Sevgili arkadaşlar, eşim gene boş durmuyor. Ne yapıyorsun Nihat'cığım?
Meyvelerin diplerindeki zararlı otları temizliyorum. Aslında insanın hayatındaki arkadaşlıklar da öyle değil midir? Mesela bakacaksınız size zarar veriyor, sizi üzüyor, sizi incitiyor ve özellikle de sizi yoruyorsa o zararlı arkadaşlardan aynı bu otlardan temizlenmiş gibi temizleneceksiniz. Onları hayatınızdan çıkaracaksınız. Çünkü insan insanı yoruyor. Gerçekten yoruyor, gerçekten yoruyor. O sizi yoran insanları kesinlikle bu otlar gibi alıp bahçenizden temizleyip atacaksınız. Bir daha da gönül bahçenize onları kesinlikle yer vermeyeceksiniz. Uzak tutacaksınız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şimdi tamam.